Merhaba arkadaşlar, Podikaze'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün yanımda çok özel bir konuk var. Kendisi bir amatör hakem.
Merhaba.
Merhaba.
Ee, kendisi şunu hemen açıklamak istiyorum. T F F'den herhangi bir sıkıntıya girmemesi için sesini değiştirerek getirdik kendisine. Kendisinin de isteği bu yöne oldu. Ayrıca şunu da hemen ufak bir dipnot geçeyim ki karşılaştırma olunca hani bizde böyle değil, bizde böyle değil diye yalanlanmaya çalışmasın. Arkadaş İstanbul'da hakem değil. Ama Iğdır'da da değil. Hani bazılarına belki daha iyi teknik ekipmanlar vesaire kullanılabiliyordur amatör kümelerde. Ama bu arkadaşın bulunduğu bölüme göre olduğu yerdeki imkanlarla bunları yapıyor. Ee, o yüzden bunu bir söylemek istedim ki hani karşılaştırma yapıldığında bizde var, onda yok ya da bizde böyle bir şey yokken onda nasıl oluyor sorularına cevap olsun.
Evet abi, ilk sorum şu yönde ol- olacak. Futbolla ne kadar ilgileniyorsun ve hakemliğe giriş sürecin nasıl oldu, nasıl hakem oldun?
Futbolla küçüklüğümden beri ilgileniyorum. Bazı amatör kulüplerde oynadım. Hakemliğe de yaklaşık bir buçuk yıldır yapıyorum. Ee, Zor bir süreçten geçtim hakem olmak için. Belli antrenmanlardan ve sınavlardan geçtim. Bunlar zorlu süreçlerdi. Ama hepsini başardım ve şu an bir buçuk yıldır hakemim.
Evet abi, hakemliğe giriş sürecin nasıl oldu peki? İlk hakem olduğun dönemler ne gibi şeyler gördün? Ne, ne beklemeli yeni hakem olacak biri?
İlk hakem olduğumda antrenmanları kolay sanıyordum ama gerçekten çok zorlu antrenmanları var. Yaklaşık üç dört kilometre her zaman koşuyoruz. Yeni hakem olacaklara da kondisyonlarını iyi tutmalarını söylemek istiyorum. Sporlarına devam etsinler.
Peki abi maçlarda güvenlik durumu nasıl? Özellikle hani amatör e, hakem olarak nelerle karşılaşıyorsun daha alt liglerde?
Güvenlik durumu Süper Lig kadar iyi değil ama çok kötü de değil. Süper Lig'de çok fazla polis var, güvenlik kişisi var. Ama amatör liglere baktığımız zaman iki üç tane polis var. Yani çok fazla taraftar olsa ve kavga çıksa bence zorlanacaklarını düşünüyorum. Biz de zor duruma düşeceğimize inanıyorum. O, bu yönde biraz T F F'ye sinirliyim açıkçası.
Peki hiç böyle olaylar yaşandı mı taraftarlarla senin aranda atışmalardır, işte küfürlerdir, tehditlerdir?
Şu anlık olmadı ama, e, yakındaki hocalarıma baktığımda anlattıklarında yaşandıklarını görüyorum.
Ee, peki şöyle bir şey var mı? Yani gerçekten ulan ben seni maç sonunda göreceğim diye seni tehdit ettikleri falan oldu mu hiç?
Var, evet var. Duydum. Ama tabii, e, yani polisler seni maç sonunda korudukları için sıkıntı olmuyor.
Peki ne yaptınız buna karşılık?
O yüzden bir şey yapamıyorlar. Ama yakalarlarsa elbette bir şey yaparlar diye düşünüyorum.
Peki bulunduğun bölge içerisinde seni tehdit eden birini mesela sokakta falan hiç gördüğün oldu mu?
Tehdit ettiler ama onları hiçbirini sokakta görmedim.
Peki mesela e, Teknik direktörlere vesairedir, oyuncularıdır, kırmızı kart e, vesaire göstermek stresli bir olay mı? Ne yaşıyorsun abi? Ne düşünüyorsun bunlar olurken?
Ya teknik direktöre kırmızı kart göstermek çok stresli bir olay. Çünkü bu takımın oyuncuları sana başka bir gözle bakmaya başlıyorlar. Teknik direktör sana başka bir gözle bakmaya başlıyor. Yani sinirleniyorlar. Oyunda artık gerginlik artıyor. O biraz sıkıntılı bir durum.
Peki sizde Süper Lig kadar olmasa da veya başka bir lig kadar olmasa da ta- tribün yine de var. Tribünün etkisi oluyor mu kararlarında?
Olmamalı ama çok baskı yiyorsunuz yani. Ama bu baskıları kaldırmanız lazım eğer hakemliği tercih ettiyseniz. Kaldırmak zorundasınız.
Hiç ana hakem olarak yönettiğin maç var mı yoksa yan hakem misin hala bir buçuk yıla rağmen?
Yo var. Ee, birkaç tane var. Yan hakem olarak da var. Her iki türlü hakem olarak var yani.
Peki bize hani bu maçta kavga çıktı. Gerçekten şu an çok sıkıntılı bir maç yönettiğim diyebileceğim bir maç var mı? Biraz anlatır mısın varsa?
Var diyebilirim. Ee, bu korona çıkmadan önce bir maç yönettim. Son maçım diyebiliriz. Ee, teknik direktör bana çok çıkıştı. Ben uyardım. Hatta fazla uyardım kart göstermeyeyim diye. Fakat küfür etmeye devam edince kırmızı kartı gösterdim. Sonra oyuncular oyuncular benim yanıma geldi. İtiraz etmeye başladılar. Oradan da birkaç göster- kart gösterince biraz oyun gerginleşti. Bu da tabii hem taraftarları sinirlendirdi hem iki oyuncular arasında sinir arttı. Oyuna yansıyor bu sinir artınca. Kartlar havada uçuşuyor bazen. Maç sonu teknik direktör, oyuncular geldi. Biraz baskı yaptılar. Polisler geldi. Onları uzaklaştırdı. Ya sıkıntılı bir durum bu teknik direktöre kart göstermek veya başka oyunculara kart göstermek. Oyundaki siniri arttırıyor. Bu da oyuna yansıyor.
Peki abi hakemler arası kararsal farklılıklar olduğunda ne yapıyorsunuz mesela? İki hakem farklı bir şey düşündüğünüzde ne yapıyorsunuz?
Ee, güzel soru. Orada artık orta hakem devreye geçiyor. Mesela ben yan hakemsem bayrak sağa kalktı ama ha- ana hakem sola el gösteriyorsa orada ana hakemi dinlemek zorundalar oyuncular. Hata olacaktır çünkü iletişim eksikliği var amatörlükte. Oluyor yani her şekilde.
Siz headset kullanmıyorsunuz galiba yüksek liglerdeki gibi.
Evet. Headset kullanmıyoruz.
Tabii. Düşük ligde olmanın sizin için de biraz daha zorlayıcı tarafları var.
Evet, dezavantajlı.
Peki abi maç yönetmenin dışarısında ne tür işlemler gerekiyor? Neler yapman gerekiyor gündelik olarak hakem olarak? Yani maçın dışarısında ne yapıyorsun hakemlik üstüne?
Hakemlik dışında antrenmanlar yapıyoruz. Kondisyonumuzu sağlam tutmak için ve her ay bir eğitime gidiyoruz. Hakem hataları ve futbol kural değişikliklerini tartışıyoruz. Bu uzun sürüyor. Uzun süreçler var. Antrenmanlar zorlu. Yani üç dört kilometre koşuyoruz dediğim gibi.
Kondisyonumuz iyi olması gerekiyor. Çünkü maçta tekleyemeyiz sonuçta. Teklersek gözlemci bizi uyarır. Yani bu hiçbir açıdan güzel gözükmez nefessiz kaldığımızda.
Peki, e, biraz da şey kısmını merak ediyorum. Sen mesela bir üst ligi yönetmek istesen ne oluyor? Hani belli bir kotan mı var maç doldurman gereken, yoksa belli bir sınav gibi bir şeye mi giriyorsun?
Mesela ilk önce aday hakem olarak başlıyorsun hakemliğe. Sonrasında il hakemi geliyor. Ee, bunun sınavları var. Yani bir üst lige atlamak için sınava giriyorsun. Bir atletik test var. Ve belli bir maç yönetmen lazım orta hakem olarak. Belli bir maçın üstüne çıkman gerekiyor üst lige çıkmak için.
Peki abi sence iyi bir hakemle kötü bir hakemi ne ayırıyor?
Bence iyi hakemle kötü bir hakemi kesinlikle baskı ayırıyor yani. Bir taraftar veya teknik direktörden veya oyunculardan baskı yerse kuralları kesinlikle değişiyor. Veya kuralları iyi bilmemekle iyi hakem ve kötü hakeme ayırabilirsiniz.
Peki karşılaştığın en kötü taraftar nasıldı abi?
Karşılaştığım geçen, e, geçen sene bir yan hakem görevinde yapmıştım. E, ta- yaptığım tarafta tam arkamda taraftarlar vardı ve yaptığım el hareketlerimi, bayrak kaldırmalarımı çok eleştirdiler, küfür ettiler. Her şeyi dediler arkamdan. Hatta su şişesi bile atmaya çalıştılar, attılar. Sonra e, ilk devrede ben polisleri uyardım ve onları attırdım. Attırmak zorundaydım.
Dediğin en yaratıcı küfür neydi?
Ya şu an çok küfür yedim ama en yaratıcısı o bayrağı <laughs> herhalde.
Peki oyuncular arası kavgalar çıktığında nasıl müdahale etmen gerekiyor, ne tepki vermen gerekiyor?
Ya ben genelde ayırıyorum ama bazen gerçekten çok sert kavga edebiliyorlar ve birbirini yemesine bakıyorum. Sonra da kart gösteriyorum. Kırmızı kart mı artık, sarı kart mı ne göstereceksem onu gösteriyorum. Ya bu çok sıkıntılı bir durum. Orada arada da kalabilirsin. Çünkü amatör ligde oyuncuların kaybedecekleri bir şey yok. Süper Lig'e baktığında adamlar milyonlarca maaş alıyor. O yüzden çok tedbirli oynuyorlar. Ama amatör lige baktığımızda adamların kaybedeceği bir şey olmadığı için her şeyi yapabilirler.
Doğru diyorsun abi. Adam soğan ekmeğe maç oynuyor yani. Orada sinirlense seni de döver.
Aynen.
Peki abi maçtan önce ne gibi hazırlıklar yapıyorsun? Neler düşünüyorsun? Neler yapıyorsun?
İlk önce maçtan önce tabii bizim bir hakem odamız var. Oraya gidiyoruz hakemle, hocalarımızla. Orada ilk önce taraflarımızı belli ediyoruz. Eğer yan hakemse hangi tarafa geçeceğimi veya orta hakemse diğer hakemlerin nereye geçeceğini e, belli ediyorum. Ondan sonra e, esame listeleri geliyor. Oyuncu listeleri ve teknik direktör listeleri geliyor. Onları lisanslarını kontrol ediyorum. Oyuncuların ve teknik direktörlerin. Ardından e, teknik direktör geliyor, imzalıyor. Herhangi bir sorun yoktur, maç oynanabilir diye. Sonra diğer teknik, teknik direktör geliyor, aynısını imzalıyor. Bu kadar.
Peki yarıda ne yapıyorsunuz? Sadece dinleniyor musunuz?
Yarıda e, eğer yaptığımız hata varsa veya hatalar ne varsa onları tartışıyoruz. Yoksa dinleniyoruz, su içiyoruz.
Peki abi bir efsane vardır sürekli. Derler ki Türk hakemi bir yerde bir hata yaptıysa diğer e, oyuncuya bir yerde ekstra bir şey göstererek belki faul belki şey vererek dengelemeye çalışır. Gerçekten böyle bir şey var mı?
Ben buna katılıyorum çünkü genelde baktığımızda Süper Lig'e yapıyorlar. Yani belli oluyor. Herkes biliyor bunu. Ama yapmamaları gerekiyor. İyi bir hakem asla bunları yapmaz. Eğer kural hatası yaptıysa başka bir şekilde kural hatası yapmaz onu dengelemek için. Yapmaması lazım.
Peki abi maç sonrası neler yapıyorsunuz? Belli bir prosedür var mı yine?
Maç sonrası işte hakem odalarımıza gidiyoruz. Orada teknik direktörler geliyor. Kendi esame listelerini alıyorlar. Diğer teknik direktörler geliyor. Esame listelerini alıyorlar. Ee, sonra konuşuyoruz yaptığımız olaylarla ilgili. Gösterilen kart varsa kartları konuşuyoruz. Hata varsa hataları tartışıyoruz. Ondan sonra dağılıyoruz hep birlikte. Belli bölgelere gidiyoruz nerede yaşıyorsak.
Peki abi öbür hakemlerle olan iletişim nasıl oluyor? Hepinizin beraber konuştuğu özel bir ağ falan mı var?
Maçlarımızın belli olduğu bir yer var. Oradan maçlarımıza bakıyoruz. Eğer orta hakemsem yan hakemlerin kimlerin olduğuna bakıyorum. Ya da yan hakemsem orta hakemin kimin olduğuna bakıyorum. Ardından orta hakem mesaj atıyor. İşte nerede toplanacağımızla ilgili, nasıl gideceğimizle ilgili konuşuyoruz. Hangi kıyafetleri, hangi kıyafetler gireceğimizle ilgili, hangi formanı, hangi renk forma gireceğimizle ilgili konuşuyoruz.
Peki abi ilk maçın nasıl geçti? Nasıl bir heyecan vardı? Nasıl bir ortam vardı? Neyle karşılaştın?
İlk maçım e, küçüklerin maçıydı. Tek hakemdim. Sadece orta hakem var küçüklerde. Belli bir yaş altında sadece orta hakem oluyor. Çok heyecanlıydım ilk maçımdı çünkü. Gittim, kıyafetlerimi giydim, saha kontrolü yaptım. Yağmur yağıyordu bir de güzel bir şekilde. Çizgiler, çizgileri çizdirdim. Oyuncular geldi, teknik direktörler geldi. Konuştuk. Esame listelerini verdiler bana. Ondan sonra imzalattırdım esame listeleri. Oyuncuları e, an, kuralları anlattım. İşte sert davranmayın vesaire. Ondan sonra taraftarların önüne gittik. E, yazı tura yaptık. Kale top diyeyim daha doğrusu. Kale top yaptık işte. Maça başladık sonra. İkinci yarıya geldiğimiz zaman e, teknik direktör artık çok sinirlendi herhalde. Maç esnasında olabiliyor. Bana küfretti. Ben de kırmızı kartla gönderdim. Sonra oyuncular işte geldi etrafıma. Onlar için de zor çünkü teknik direktörleri atılıyor yani ne yapacaklarını bilmiyorlar. Gerginlik çıktı. İşte maç daha çok gergin, gerginleşti. Taraftarlar biraz bağırmaya başladı.
Böyle bir maçtı yani.
Peki abi ilk maçında bir adamı tek başına bırakmak bilmiyorum yani pek mantıklı gelmiyor bana. Bir direkt yardımcı hakem olarak ilk başlasa daha mantıklı olmaz mı?
Yani tabii ki de öyle ama e, T F F böyle yapıyor. Ben de bunu anlayamıyorum yani. Hem daha ilk maçın hiçbir şey bilmiyorsun, ne yapacağınla ilgili. İstediğin kuralları bil ama tecrübe olmadıktan sonra bence hiçbir şey yapamazsın. Yardımcı hakem yok. Offside'e ben bakıyordum yani orta hakem olarak. Bu gerçekten çok saçma bir şey. Bunu düzeltmeleri lazım.
Peki abi hakemliğe başladıktan sonra bu kadar prosedürü şey gördükten sonra futbolun farklı bir yönünü gördün mü? Ne düşünüyorsun? Ne, neler düşünmeni sağladı bu olaylar?
Ya futbol eğlenceli geliyordu ama şimdi bu olayları gördükçe, T F F'nin içine girdikçe bana artık futboldan soğuma geliyor yani. Her şey Süper Lig maçlarını takip ediyorum ve oradaki olayları gördükçe gerçekten üzülüyorum. Yani hiç hoş şeyler yok orada.
Peki abi T F F'deki kurul ve başkan hakkında ne düşünüyorsun e, üst yöneticiler hakkında?
Başkana saygım sonsuz ama yani başkanlığa bir hakem, futbolun içinden biri gelseydi hakem olur, futbolcu olur, teknik direktör olur. Ama bir iş adamı geldiğinde futbol futbolluktan çıkıyor. Zaten Süper Lig'i takip ettiğimizde gerçekten oradaki olayları bütün taraftarlar görüyordur. O oyunları görüyordur yani. Belli bir şeyler dönüyor orada. Oyunlar dönüyor. Bunu da başkanlığa çıktığını düşünüyorum.
Peki abi şu an birisi hakem olmak istese geçinebilir mi?
Geçinebilir. Ama Süper Lig'deki hakemler çok rahat geçinebiliyor. Ama amatörlere baktığımızda biraz zor. Ya P T T birinci lig, ikinci lig, üçüncü lig tamam ama gerisi gerçekten zor.
Peki abi antrenmanlarda ne tür şeyler yaşıyorsunuz, e, yapıyorsunuz?
Antrenmanlar gerçekten çok yorucu geçiyor. A- T F F'nin yaptığı en iyi şey herhalde antrenmanlar. Gerçekten çok güzel antrenmanları var. Yani antrenmana gittiğimizde hem güzel bir ortam var hocalarımızla, hem güzel enerji atıyoruz, hem kondisyonumuzu yeniliyoruz. Antrenmanlarda neredeyse üç dört kilometre koşuyoruz. Bu gerçekten güzel bir şey.
Peki abi hiç yanlış karar verdiğin oldu mu?
Evet yaptım. İlk maçımda hata yaptım ama çok büyük hatalar değildi ama yine de hata yapmamayı, hata yapmayabilirdim. Daha iyi bir maç yönetebilirdim o. Biraz daha tecrübeli olsaydım.
Biraz garip bir soru ama yediğin küfürleri hak ettin mi?
Küfürleri hak ettiğimi düşünmüyorum. Çünkü taraftarların birçoğunun, hatta hepsinin neredeyse futbol kurallarını bilmediklerini düşünüyorum. Kendi takımının çıkarla, çıkarları için küfür ettiklerini düşünüyorum. Bu çok saçma bir şey. Eleştirmeden önce bilmelerini istiyorum. Küfür etmesinler.
Peki abi ulaşım nasıl oluyor? T F F mi sağlıyor, siz mi gidiyorsunuz? Neler yaşıyorsun ulaşım kısmında?
Ee, ulaşım kısmında e, bizim liglerimizde, en azından benim ligimde ulaşımı biz kendi arabalarımızla sağlıyoruz. Ben belli bir yere kadar gidiyorum. Oradan sonra hocalarım alıyor. Hocalarımla birlikte tek bir arabayla gidiyoruz. Ama bunu T F F karşılarsa daha güzel olurdu. Süper Lig'de veya daha büyük liglerde T F F karşılıyor.
Peki abi yönettiğin maçlar illa senin bulunduğun bölgeye göre mi yoksa bir seçim hakkı vesaire bir şeyin var mı?
Ee, onlar artık maçı veren hocamıza bağlı. O il, il veya ilçede maçı veriyor. Biraz sıkıntılı oluyor çünkü geçen maça gittiğimde benim e, ilçemden bir buçuk saat, iki saat uzaklıkta bir yerde. Bu da uzun oluyor yani. Yakın bir yere vermek varken uzak bir yere vermek bana saçma geliyor.
Peki abi statlar neye göre seçiliyor ve statların durumu hakkında ne düşünüyorsun genel olarak?
Statlar çok iyi durumda. T F F yardım ediyor mu bilmiyorum ama gerçekten çok iyi bakılıyor statlara. Hakem odaları keza öyle. Gerçekten çok güzel bir şekilde bakılmış. Her istediğimiz sağlanıyor. Bu güzel bir şey T F F adına.
Abi Şampiyonlar Ligi finalinde bile oluyor. Sizde stada atlayan oldu mu?
Yani şu anlık olmadı ama gerçekten olacak gibi duruyor çünkü zor tutuyorlar taraftarları. Zaten çok büyük teller yok statlar arasında. Atlamak çok kolay. Düşün yani geçen geçen senelerde bir Trabzonspor maçında hakemi dövmüşlerdi taraftarlardan atlayıp. Yani bizde neden olmasın böyle güvenlik olduğunda. Bizde de kesin atlarlar diye düşünüyorum.
Peki sahaya uygunsuz madde getirimi oldu mu hiç?
Bana pet şişe atmışlardı. Yani pet şişe atıyorlar zaten. Her maçta atıyorlar. Çakmak atıyorlar. Atıyorlar yani.
Volkan Demirel'e sormak aslında bunu lazım da.
Kesinlikle.
Abi Süper Lig'de Passolig var. Hem adamın kaydı gözüküyor hem de üstünü kontrol ediyorlar girerken. Sizde nasıl oluyor? Bir üst tarama var mı? Yani bildiğim benim sizde Passolig'li giriş olmuyor.
Evet, bizde Passolig yok. Hatta üstüne arama bile yok diyebilirim yani. Adam çakı falan getirse haberimiz olmayacak. Zaten güvenlik önlemleri fena değil ama iyi de değil yani. Korkulur. Yani bunu biraz daha geliştirmeli lazım T F F'nin.
Adam istese bıçağı takar yani.
Evet.
Peki taraftarların falan üstünü aramıyorlar diyorsun. A- Taraftarlarla hiç aranda bir şey oldu mu tartışma vesaire bir olay?
Oldu. Ya maça gidiyorduk hocalarımızla birlikte. İşte maç esame listelerini kontrol ettik. Isınmamızı yaptık. Kale ağlarını falan kontrol ettik. Ben taraftarın olduğu bölgeye gittim. Yan hakemdim. Maç güzel gidiyordu. Birinci devre güzel bitirdik. İkinci devreye geçtiğimizde küçük bir hata yüzünden e, ilk önce pet şişe atıldı. Ondan sonra küfredildi. E, hatta çakmak attılar. Küfretmeye devam ettiler. Ardından ben işlem başlattım zaten maç sonunda. E, zaten bana küfreden de o amatör takımın kulüp başkanıymış. Bu da ayrı bir saçmalık yani. Gerçekten zor bir durumdayız bu amatör küme hakkında.
Peki abi yüksek lig hakemleri hakkında ne düşünüyorsun? Diğer hakemler hakkındaki düşüncelerin neler?
Bence Süper Lig'deki hakemlerimiz gerçekten güzel hakemler. Benim örnek aldığım hakemlerden biri Fırat Aydınus. Gerçekten kendisini çok beğendiğim bir hakem. Hem oynattığı oyunla ilgili hem tavırlarıyla ilgili gerçekten çok iyi bir hakem. Ama T F F'nin orada bir oyunları var yani. Ben buna inanıyorum çünkü gerçekten çok kötü kural hataları yapılıyor. Bunların da bilerek olduğunu düşünmüyorum.
Peki abi üst liglerde kullanılan V A R sistemi hakkında ne düşünüyorsun? Dediğin hataları ayıklayabilecek bir sistem değil mi bu?
V A R uygulaması gerçekten çok güzel bir uygulama. Hataları ayırabilecek bir uygulama. Ama benim düşüncem başka liglerde, özellikle yurt dışındaki liglerde V A R konuşmaları açıklanıyor. Neler dönüyor, neler konuşuyorlar ha- hakemler. Bunlar açıklanıyor ama bizde neden açıklanmıyor yani? Ben bunu merak ediyorum. Bizde de açıklanması lazım.
Kat- Katılıyorum abi. Transparent olması gerekiliyor ama istek olmasına rağmen Fenerbahçe bir kere istemişti. Yani V A R odasının kayıtları açıklansın diye açılmamıştı. Peki V A R'la alakalı bir sorum olacak. Bir hakem V A R'a güvenerek mi yönetmeli yoksa normal V A R yokmuş gibi yönetip emin olamadığında mı V A R'a gitmeli?
V A R yokmuş gibi yönetip emin olmadığında V A R'a gitmeli diye düşünüyorum. Her koşulda V A R'a gitmemeli. Bu oyunu bozar, oyunu durdurur, oyunun heyecanı kalmaz.
Peki abi hakemlerin takım tutması olayı hakkında ne düşünüyorsun? Takım tutmaktan nasıl vazgeçebilir ki biri yani? Ne düşünüyorsun bu konuda?
Takım tutmaya kötü bakmıyorum ama takımı bırakmak daha doğrusu olur. Çünkü hakemsin, tarafsız olman gerekiyor. Takım tutmaman gerekir. Ama takım tuttuğunda tarafsız olabilirsin. Bu seni engelleyecek bir şey değil.
Abi bunun hakkında şöyle bir şey var. Şimdi mantıken sen zaten bu coğrafyada büyürken Erzurum'da büyüyorsan Erzurum'un sporlu oluyorsun veya hani yine bir İstanbul takımı tutuyorsun. Şimdi Beşiktaşlı bir adamın Beşiktaş'ı tutmadan büyümesi çok zor bir şey yani. Yani o olmasa bile bir yine İstanbul takımı tutarak şey yapar. Yani futboldan ayrı yaşayıp da sonra da hakem olacak hali yok. Şey diyenler var hani Türkiye'yi mesela Türk hakemler değil, Alman hakemler veya başka bir ulustan bir hakem yönetsin ki yüzde yüz doğallık böyle sağlansın deniyor. Senin bunun da görüşün ne?
Ya şike yaptıktan sonra Almanı da gelse, İngiliz de gelse, Fransız da gelse yine şike yapacaktır. Ama Türk hakemleri gerçekten iyi hakemler. Tarafsız olabileceklerini düşünüyorum. Ama üsttekiler bunu engelliyor diye düşünüyorum. Bütün olayları üsttekiler yönetiyor çünkü.
Ya bu çok aslında hakemlikle alakası olmasa bile bu işin içine olan birine sormak istiyorum. Yabancı kuralı gelmeli mi sence? Bence gelmemeli. Çünkü yani bu sayede Türk adam yatmıyor. Yerinin garantide olduğu belli olmuyor ve gördüğünüz üzere Türk milli takımında da görüyoruz. Çok iyi yetenekler yetiştirmeye başladık. Hani ne diyorsunuz bu konu hakkında?
Ben senin dediğine katılıyorum. Çünkü yabancı kısıtlaması gelse de gelmese de Türk oyuncular yetenekliyse oynatılır. Yani Türk şu an Türk milli takımına baktığımızda gerçekten çok güzel oyuncular var. Çok yetenekli oyuncular var. Ve şu an yabancılar da oynuyor takımlarda. Yani bunun etkileyeceğini düşünmüyorum. Bu yanlış bir kural olur bana göre.
Peki abi artık maç izlerken veya oynarken nasıl hissediyorsun? Yani artık hakem gözüyle mi bakıyorsun yoksa yine kendini tamamen oyuna verebiliyor musun?
Ee, maç oynarken kendimi oyuna verebiliyorum. Hatta kuralları bildikten sonra artık daha güzel bir şekilde oynanabiliyor maçlar. Faulü faul diye söyleyebiliyorsun veya kural ihlali varsa kural ihlali var diyorsun. Maçları izlediğimde de yine hakem gözüyle bakıyorum. Yani hakemin ne yaptığına bakıyorum. Hem tecrübe kazanmak adına hem kuralları bilip bilmeme adıma. adıma. Maç izlerken hakem gibi bakıyorum. Hakem, yan hakemlere bakıyorum, orta hakemlere bakıyorum. Eğer maçta kural ihlali varsa onlara bakıyorum. Böyle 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 tecrübe kazanmaya çalışıyorum yavaştan.
Peki hiç şey oluyor mu? Ulan orada da o verilir mi be kardeşim dediğin oldu mu?
Ya oluyor şu pozisyonda bunu verme diyorum yani. Hem oyun durmaması açısından hem oyunun zevki açısından bunu da verme diyorum. Vermesi olur ama o hakemin inisiyatifine bağlı. Ya vermesi doğru ama vermemesi de olur.
Peki şeyi sormak istiyorum. Eğitim nasıl yani? Hiç futbol bilmeyen, izlememiş biri eğitime gitse gerçekten futbolu öğrenir mi?
Zor bence. Biraz zor. Ya futbolun biraz içinden olması gerekiyor en azından. Biraz bilmesi gerekiyor. Offside'in ne olduğunu veya pozisyon almayı bilmesi gerekiyor.
Evet abi benim de onun hakkında bir sorum vardı. Hani hakem olarak pozisyon alma dediğimiz olay nasıl işliyor? Ne kadar buna çalışman gerekiyor? Yani çok basit gözüküyor ama aslında oyunu inceleyip oyuna dahil olmamak çok zor bir şey olmalı.
Pozisyon almak gerçekten zor çünkü top her yöne gidebiliyor. Her an yön değiştirebiliyor. Ya pozisyon almayı ben tekrar tekrar çalışıyorum kendi adıma söyleyeyim bunu. Çünkü pozisyon almak o kadar zor ki bir yere koşuyorsun, top aniden yön değiştiriyor. Diğer tarafa koşman gerekiyor ve pozisyonu çok güzel bir açıdan görmen gerekiyor. Ee, kural ihlali varsa onu görmen gerekiyor. Bu zor bir şey pozisyon almak.
Peki abi hiç yanlış pozisyon alan bir hakem gördün ya da kendin yanlış pozisyon alıp yanlışlıkla topa falan değdiğin oldu mu?
Yanlış pozisyon aldığında topun sana çarpma ihtimali büyüyor. E, ve top sana çarptığında kural devreye giriyor. Kuralda da hakem atışı yapılıyor. Bir kural daha var. Mesela kaleci degajını kullandı ve hakeme çarptı. Hakemden de kale çizgisini geçti. Orada da kural diyor ki hakem yokmuş gibi davranın. Yani kaleciden çıkmış gibi yapıyoruz. Orada da kornel oluyor.
Peki abi bu sınavı geçtikten sonra hakemlerin hala kurallara hakim olduğuna falan nasıl karar veriliyor ve hakemler nasıl kendilerini taze tutuyor?
Güzel soru. Hakemlerin kendini taze tutması gerekiyor. Bunun için de kural kitapçığımız var. Her sene zaten kural değişikliği olduğu, kural değişikliği olduğu için her sene kitapçık bir daha basılıyor. Her sene değişiyor ve zaten e, kademe atladıkça sınav oluyorsun ve atletik sınav oluyorsun. Bunu yani unutman imkansız gibi bir şey oluyor eğer gerçekten iyi bir hakemsen.
Peki ben mesela düşük kümedeyim. Bir takımım var. Hakemin şike yaptığını düşünüyorum. Bunu nasıl, e, bir karşı şey yapmaya çalışıyorum, şikayet edebilirim?
Bunu ilk önce teknik direktör veya başkanına ileterek başkan veya teknik direktör o hakemle ilgili bir yazı yazar ve gönderir. Hangi ilse o ilin kurul başkanına gönderir yazı yazıp. Eğer gerçekten haklı bulunuyorsa da o hakem hakkında bir işlem başlatılır.
Peki abi, anlatmak istediğin bir anı var mı bize?
Var, güzel bir anım var. Stada girdik. İşte üstümüzü başımızı değiştirdik, formamızı giydik, ısındık. Kale ağlarımızı kontrol ettik ve maçı başladık. Ben yan hakemdim. Başladık. Ee, çocuk şutu çekti. Direğin içinden mi dışından mı göremedim. Orada ben gol vermemeyi tercih seçtim. Bu benim hatam. Orada hata yaptım. Bir anlık dalgınlıkla hatamı yaptım. İşte biraz bağırıldı. Teknik direktör bağırdı. Teknik direktör hatta sahaya girmeye kadar yakınlaştı. Ondan sonra orada uyarı yedi. Arkamdan taraftarlar bana küfretmeye başladı. İşte belirli maddeler atmaya başladı. Hatta <laughs> diye bir küfür bile geldi yani bana. Bu beni biraz üzdü açıkçası. Ondan sonra ikinci devreye girdik. Daha doğrusu devre arasındayız. Hakemle bunu tartıştık ve gol olmadığını öğrendim. Hakem görmüş kesin bir şekilde. Bu beni biraz içimi rahatlattı. Ondan sonra ikinci devreye girdik. Ama bana hala küfretmeye devam ediyorlar. İşte anne diye küfürlere devam ediyorlar. Bu biraz kötü bir şeydi. Ya kural benim hatamdı. Evet ama yine de bu kadar tepki göstermelerini pek anlayamadım. Neyse devam ediyorduk. Ee, bir yağmurluydu ve çamurluydu yani. Stat güzeldi ama çamur vardı. Ee, offside varken benim ayağım kaydı ve düştüm. Bu kötü bir şeydi. Allah'tan e, orta hakem yine benim kurtardı. Offside'ı verdi. Orada arkadakiler bana yine küfretmeye başladı. Bu iki büyük hata benim için. Haklı onlar da taraftarlar ama bu kadar tepki göstereceklerini düşünmedim. Yani biraz fazla tepki gösterdiler. Ondan sonra yine e, teknik direktör fazla çıkışınca sarı kart gördü. Küfretmeye başladı orta hakeme gibisinden. Kırmızı kart yedi, atıldı. Ya bizim benim maçlarım genelde gergin oluyor, stres oluyor. Benim hatalarım var tabii ama yine de stres fazla oluyor. Baskı oluyor ama baskıyı atmak lazım üzerimize hakem olduğumuz için. Böyle bir anımdı.
Peki abi, son olarak söyleyeceğim bir mesajın var mı insanlara?
Hem izleyicilere hem de yeni hakem olacak olan biri varsa onlara bir tavsiye vereyim. İlk önce izleyicilere vereyim. Ee, futbol kurallarını bil- bilmeden hakemleri eleştirmeyin. Yani bu kötü bir durum.
Eleştirmeyin yani, hakemlere küfür etmeyin. Onların da bir duygusu var. Evet, hata yapabilirler. Onlar insanlar. Ama gerçekten bu bir oyun sonuçta. Kaz- kazanırsın, kaybedersin. Yapmayın yani. E, yeni hakem olacaklara da kondisyonlarını iyi tutmalarını söylüyorum. Ee, hakemleri iyi takip etsinler maçlarda. Biraz tecrübe, yer, pozisyon almak üzere. Onlara iyi baksınlar. Sporlarına devam etsinler.
Katıldığın için çok teşekkürler abi. Size de izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz ve bu bölümün sonuna geliyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.